Her şey Fizz'in doğum gününde başlamıştı. Büyük bir yangın çıkmış, insanlar çığlık çığlığa bağırışıp etrafta koşuşturuyordu. Çadırlardan biri büyük bir alev almıştı ve içinde bulunan havai fişekler patlamıştı. Bu çadırın içinde ise Fizz yangından kaçmaya çalışırken kapana kısılmış bir şekilde çaresiz bekliyordu. Büyük bir patlama meydana gelmişti. Fizz alevler içinde yanmaya başlamış, etini kemiğinden ayırmış, bedeni harap olmuştu. Ancak bu sadece başlangıçtı. Bu video ise Helluva Boss 2. sezon 6. bölüm olan Fizz'in hayat hikayesini sizlere Türkçe olarak anlatabilmek için yapıldı. Zira ne altyazı ne de dublaj daha yok. Videoya başlamadan önce emeğimin karşılığı olarak videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, teoriler ve sohbet için Discord'uma gelmeyi unutma. Kanalıma katıl üyesi olan herkese de çok teşekkür ederim. Lafı fazla uzatmadan ben Masalcı Dede. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. İlk öncelikle bu çizgi diziyi bilmiyorsan çok normal. Ancak kanalımda hikayesine dair bir video mevcut. Aynı zamanda Türkçe dublaj ile birlikte bizlere kendi dilimizde de hitap etmekte. Bilmeyenler için kısaca Helluva Boss cehennemde geçen bir yapım. Ancak bu zamana kadar bunun gibi bir çizgi dizi daha izlememiş olabilirim. Zira enfes bir yapım. Ayrıca artı 18. O yüzden bu çizgi dizinin hikayesi ve arka planı için videomu izlemeyi unutma. Konuya dönecek olursak Fizz ve Blitz o zamanlar çok küçüktü. Tam bundan 50 yıl önceydi. Babasıyla birlikte sirkte çalışıyorlardı. Blitz her zaman olduğu gibi bu işte de fazla başarılı olamamıştı. Ancak Fizz yetenekleri sayesinde herkesin ve en önemlisi babasının da ilgisini topluyordu. Babası için büyük bir para kaynağıydı. Öyle ki hatırlayanlar olacaktır ki Stolas Blitz ile oynamak istediğinde babası Fizz karakterini satın almak istediğini zannedip onu veremem, bana çok para kazandırıyor demişti. Blitz olduğunu öğrendiğinde ise zaten bir işe yaramıyor deyip bir sakıza oğlunu satmıştı. Fizz ve Blitz kardeş olduğundan kaynaklı aralarında hep bir rekabet vardı. Biri diğerinden daha yetenekli ve başarılı olduğundan çekişme hayatları boyunca peşlerini bırakmamıştı. Yine günlerden bir gün sirkte Fizz'in doğum gününü kutlayacaklardı.
Ancak Blitz arkasını aniden döndüğünde elinde doğum günü pastası olan kıza çarptı ve üzerinde yanan mumlar yere düşerek çadırın alev almasına neden oldu. Alevler hızla yayıldı. Tüm sirk yanıyordu. Fizz alevlerin arasında kalmıştı. Alevlerden kaçarken saklandığı çadırın içinde onlarca havai fişeğin olduğunu görmüştü. Ama iş işten geçmişti. Büyük bir patlama meydana geldi. Fizz çadırın içinde çıktığında boynuzları kırılmış, bedeni alev almış, eti kemiğinden ayrılmaya başlamıştı. Abisi olan Blitz'e doğru bana yardım et dercesine sürünüyordu. Her şeyden korkmuş Blitz ne yapması gerektiğini anlamadan durumun vahşeti üzerinde dona kalmıştı. Kardeşi olan Fizz'in neredeyse ölümüne sebep olacak bir kazaya neden olmuştu. İşin bir de arka planında daha dramatik bir kısım var. İlk öncelikle benim yapmış olduğum büyük bir hatayı düzeltmek istiyorum. Önceki Helluva Boss videosunda Blitz'in bir ailesi olduğunu, karısı ve kızını büyük savaşta kaybetmiş olabileceğini söylemiştim. Ancak bu video ile birlikte aslında o karısı ve kızı değil, Blitz'in annesi ve kız kardeşi olduğunu öğrendim. Bu yangında Blitz'in annesi yanarak can vermiştir. Aslında Blitz annesinin ölümüne neden olmuştu. Aradan geçen 50 yılın ardından bu yana annesine ait olan kolyeyi hep boynunda taşımıştır. Kız kardeşi ise ona bundan dolayı kızgın olduğu için onunla hiç konuşmamış. Fizz ise bu durumu oldukça yanlış anlayarak abisine çok öfkeli geçirmiştir. Mantıksal olarak tabi kızgın olması normal ama yangından sonra da Blitz Fizz'in yanına hastaneye geldiğinde içeri girememiş, giremediği için de Fizz abisinin onu umursamadığını düşünerek ona büyük bir öfke beslemiştir. Olayın aslı ise tam olarak böyle değil. Babası Blitz'e Fizz seni artık görmek istemiyor diyerek onu hastaneye almamıştır. Babası ise Fizz'e Blitz hiç gelmedi diyerek onu daha da öfkelenmesine neden olmuştur. Babaları olacak olan adam neden böyle bir şey yaptı bilmiyorum. Ama bu olayın ana karıştırıcısı babaları. Hastanede bütün uzuvlarını kaybeden Fizz ise robot kol ve bacaklar ile yenileri takılmıştır. Bu durumu dezavantaj olarak görmeyip avantaja çeviren Fizz ise gösterilerde daha iyi performans göstererek en ünlü implerden biri haline gelmiştir. Yıllar sonra bu olayların gerçek yüzünü kaçırıldıkları esnada birbirine söyleyerek öğrenmişlerdir. Buradan çıkarmamız gereken ders, bir sorununuz veya aklınıza takılan bir durum karşısında ancak ve ancak konuşarak çözebileceğinizdir. Çünkü konuşulmadığı takdirde sorunlar çözülemez. Bakın, Blitz ve Fizz 50 yıl boyunca birbirlerine karşı öfke ve kin beslemiştir. Yanma olayını saymaz isek Fizz ağabeyinin onu hastanede ziyaret etmemesine, Blitz ise Fizz'in onu istememesine kırgın olarak geçirmiştir. Şu an için aralarında bir husumet kalmasa da Blitz her defasında bir kaza olduğunu dile getirmiştir. Bu pişmanlık zaten onun yüzünden okunmaktadır. Çünkü hayatta en çok değer verdiği kişi olan annesini de kaybetmesine neden olmuştur. Ölümü onun hatası yüzünden olduğu için de büyük bir pişmanlık içindedir. Bu bölümü inceleyecek olursak Blitz ve ekibi dünyaya daha rahat gidebilmesi için Asmodeus'un kristaline ihtiyaçları vardır. Aslında cehennemdeki yaratıkların sadece bir türü dünyaya gidebilmektedir. O da Asmodeus'un şehvet şeytanları. Stolas'ın kullandığı kitap yine Asmodeus'a ait bir eşya. Bizler de bu zamana kadar Stolas'ın kitabı sayesinde yaptığını zannederek büyük bir yanılgıya düşmüşüz. Aynı zamanda cehennemde 7 katman olduğunu, genel olarak 4. katman olan mavi katmanda zaman geçirdiklerini bizlere söylemekteler. Tabi genel olarak cehennem bambaşka bir videonun konusu ve bunu ilerleyen zamanlarda zaten yapacağım. Bir de bir sonraki bölümde farklı bir karakterin hikayesini bizlere anlatacaklarmış. Ancak bu hikaye ne zaman gelir, kimi tam olarak anlatırlar bilmiyorum. Zaman içerisinde bu hikayeye dair bilgiler ve bölümler geldikçe sizlere daha fazla videolar yapacağım. Bu yüzden eğer buraya kadar izlediysen videoyu beğenmişsin demektir. Kanalıma abone olabilir, videoyu beğenebilir ve yorumlarda fikirlerini belirtebilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.